Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube kanalım Gülümseten Hobilere hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz telgraf çiçeğimi tekrardan dikeceğim. Böyle bu sıcaklarda çok kötü oldu. Yani sıcakları çok sıcağı, güneş ışığını sevmeyen bir çiçek zaten. Bakın böyle güneş ışığı çok kötü yaptı bu telgraf çiçeğimin yaprakları falan böyle hep kurudular. Bunun dallarını tekrardan kıracağım. Tekrardan farklı bir saksıya, askılı bir saksıya alacağım. Böyle bakın şu şekilde. Telgraf çiçekleri çok sıcağı, tam dik güneş ışığını almayı sevmezler. Fakat benim balkonumda gerçekten çok sıcak oluyor. Çok güneş alan bir balkon. Bu yüzden bu çiçeğim biraz yıprandı. Şimdi havalar da serinlemişken bu çiçeğimin hem saksısını hem toprağını değiştireceğim. Şimdi hep birlikte başlayalım. Evet, telgraf çiçeğimi saksısıyla birlikte böyle tepsime aldım buraya. Çok toprak dökülmesin diye yere. Şöyle dallarından keseceğim. Makasımı da aldım. Ben bunu birkaç gündür de sulamıyorum. Saksı ve toprak değişimi yapacağım için. Bu yüzden yaprakları da biraz böyle cansız, buruşuk bir şekilde. Şimdi dikimden sonra sulayacağım onları. Şöyle şu kısımlarından keseceğim makasımla. Bakın böyle. Şu toprağa yakın yapraklarını şöyle keselim. Bu şekilde tüm dallarını keseceğim tek tek. Hem telgraf çiçeğimiz gençleşmiş olacak. Hem de daha gür bir yapıya sahip olacak. Şöyle bakın kesiyorum. Bu kesmiş olduğumuz dalları da böyle tekrardan keselim. Böyle dallarını ayıklayacağım ben şimdi. Evet, bakın bu şekilde saksıyı boşalttım. Şöyle dalları hep bu şekilde toprağa dikilebilecek şekilde yaptım bakın. Burada da böyle kurumuş dalları, kurumuş yaprakları, onları topladım. Bütün her yerini değerlendireceğim. Her tarafını dikeceğim şimdi. Bakın şöyle parçalara ayırdım. Şöyle. Şöyle askılı bir saksım var. Buna dikeceğim. Bunun toprağını nasıl yaptım? Bunun içinde bahçe toprağı, çam toprağı ve çiçekçiden aldığım toprağım var. Hepsini karıştırdım. üç çeşit toprak var bunun içinde. Şimdi bunları dikeceğiz. Bu şekilde Şu şekilde toprağa dikiyorum. Çok sıkmanıza gerek yok. Böyle bütün boşluklara dikebilirsiniz. Çok kolaylıkla kök salan, çok çabuk üreyen, çoğalan bir çiçek türüdür zaten telgraf çiçeği. Eğer elinizde bir dal varsa bir saksı dolusu yapabilirsiniz çok kısa bir sürede. Dallar uzadıkça kesip kesip bu şekilde toprağa kenarlarına dikebilirsiniz. Böyle uzun olanları şöyle keselim. Bunlar çok uzun. Hem bu tarafına hem bu tarafına dikmiş olacağız. Şöyle direkt toprağa şöyle girenleri dikelim. Böyle şimdi ben hepsini tek tek dikeceğim saksıma. Şu şekilde saksımı dolduracağım. Evet, telgraf çiçeklerimin dikimini tamamladım. Bakın böyle saksıyı tamamen doldurdum. Bir de böyle küçük bir saksıya diktim. Bunun içine de ne kaldıysa diktim bakın böyle. Bunlar zaten çok kısa bir sürede köklenecektir ve kendine gelecektir. Da çok daha güzel görünecektir. Şimdi böyle biraz dağınık görünüyorlar. Bir haftaya kadar iki saksıda çok güzel toparlayacaktır. Bakın bu şekilde çok çabuk köklenen, çok çabuk toparlayan, uzayıp giden bir türdür telgraf çiçeği. Çok da çabuk büyür. Bu şekilde şimdi can sularını da verelim. Çünkü bunları kuru bir toprağa diktim. Aldığım toprak saksısı da, saksıdaki toprak da bayağı kuruydu. Şöyle güzel güzel bol bol sulayalım. Böyle küçük bir saksıya da diktim ki bunu da hediye ederim diye böyle diktim. Bakalım gelişimleri nasıl olacak. Hiçbir dalını boşa harcamadım. Hiçbir dalını atmadım. Bakın kalanlar şunlar. Şöyle kötü olmuş, kurumuş dallar, yapraklar, kalanlar bunlardı. Bu da bir önceki saksısı. Böyle özellikle bu mor saksıyı tercih ettim ki telgraf çiçeğimle aynı renk olsun, uyumlu olsun diye. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.